Merhaba, Bar Pilates serimizin ikinci dersindeyiz ve bu ikinci dersimiz topla yapılacak bir ders. Hem iç bacaklarımızı hem kalçamızı hem de bu bacaklarımızın arkasını çok güzel hissedeceğimiz, yavaş yavaş sonunda da yere inip biraz da karın çalışacağımız çok keyifli bir antrenman olacak. Ben şimdiden heyecanlıyım. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle her zamanki gibi barımızın yerinin farkındayız. Gövdemizin biraz önünde kollar. Bacaklarımızın arasına yerleştirdik küçük topumuzu. Evimizde küçük topumuz yoksa ne yapabiliriz? Demokrasilerde çare tükenmez. Hemen bacakların arasına bir kırlent, bir yastık bir şey koyarsınız. Olur biter. Sorun değil. Ayakların arası kalça genişliği civarında açık. Dizlerin arasında küçük top var. Eller barda. Haydi yirmi tekrar bu sefer squat'ımızı yaparak başlayalım. bir, iki, hisset iç bacakları. üç, dört, beş, altı, yedi, karınlar içeride, dizler parmak ucunu çok da geçmiyor. sekiz, dokuz, on. Haydi son on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, sadece son beş, dört, üç, iki ve sonuncu bu sefer aşağıdayız. Topuklar kalkıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on tane daha var. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Parmak ucunda kaldık. Haydi yukarı. bir, iki, üç, dört. Topukları bırakma. beş, altı, yedi, sekiz. Birazcık yer alabilirsin. Yer değiştirmek bazen gerekebiliyor sonuna doğru. Neden? Çünkü bardan mesafemizi bazen organize etmemiz gerekiyor. Topuğumuzun konumuna göre on üç, on dört, on beş. beş tane daha kaldı. Bir şey yok. dört, üç, iki, haydi son kez. Huh, yandı değil mi? İşte bu harika. Şimdi aynısı iç bacaklarla ilgili olacak. Bu sefer topumuzu kenara bıraktık. Şimdi sumo squat serisine devam edeceğim. Öncelikle ayaklar omuz genişliğinden fazlaca açık. Eller belde, sırt dik. Biliyoruz ki omurga uzun ve kuyruk zomu, kuyruk sokumu yeryüzünün merkezine doğru. Evet ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, öne geriye kaykılmadan dokuz, on, haydi son on, dokuz, dizleri iyice yana, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son kez ve aşağıdayız. Aşağıdayken tek tek topuklar. bir, iki, üç, dört, ara vermiyoruz. beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on tane. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte budur. Omurga uzun, sırt dik. Bırakma. İki topuk yukarı bu sefer. iki, üç. Bu benim killer serim. Ben buna bayılırım. beş, altı, yedi, sekiz. Devam et. dokuz, on. Haydi son on. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Kaldık yukarıda. Bırakma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, son iki, on dört, on beş. Uh, congrats, işte bu. Harikayız. İç bacak serimize kaldığımız yerden devam ettik. Şimdi küçük top serimin en sevdiğim kısmıyla devam edeceğiz. Dinamik dengeler bana çok da ilham veriyor bu küçük toplu hali. Öncelikle biraz geriden başlayacağım. Çünkü kolumun biraz önde kalmasını istiyorum. İleri gittiğimizde de bana denge sağlayabilsin diye. İleriye doğru ayağımı uzattım. Tondü gibi. İleriye doğru gittim ve kolumu da yukarıya kaldırdım küçük topla. Ardından buna bir şey daha ekleyeceğim. Yana gideceğim ve topla beraber kalkacağım.
İkisini birlikte yapacağım. Haydi o zaman başlayalım. Bir, kalktım, yana, kalktım. İki, kalktım, yana, kalktım. Üç, kalktım, yana, kalktım. on beş tane olacak. Kalktım, yana, kalktım. Tekrar geldim. Beş, yana, kalktım. Altı, uzat, yana, kalktım. Yedi, kol öne, adım öne, yana, kaldır. Sekiz, öne ve yana. Dokuz, öne ve yana. On, öne, şimdi yana. Haydi son beş, şimdi yana. Haydi son dört, şimdi yana. Son üç, yana. Geldim. Son iki, yana. Geldim. Son kez. Şimdi bravo diğer tarafa. Şimdi aynı mantık ve bu sefer sol bacak ve ileriye doğru giderek başlayalım. on beş tekrarın birincisi. Öne, kaldır, yan. İşte bu. İleriye, kaldır. Hop, yukarı. İleri giderken kol öne. Şimdi yana, yukarı. dört, yana, kaldır. beş, yana, kaldır. Gökyüzünü boyar gibi düşün. Özellikle yanda kaldır. yedi, öne, hop, kaldır. sekiz öne, yana, kaldır. dokuz öne uzattın, yana, kaldır. on, yana, kaldır. on bir, arkadaki diz yere değer gibi ama değmiyor. on iki, yine on üç, yana, on dört, yana, on beş, İşte bu kadar. Şimdi sandalyemize küçük bir veda ettikten sonra bu sefer matımızı kullanacağız.
Öncelikle matım, matımın üzerindeyken şöyle küçük bir sıkıyorum topumu ve kuyruk sokumun altına doğru alıyorum. Burada dik bir oturuşum var. Bu dik oturuşum benim normal omurgamın nötral pozisyonu. Buradayken kuyruk sokumumu altıma alırsam bir C şeklinde, işte buna da C curve diyoruz. Öncelikle kollarım önde, sırtım dik. Buradan C curve'e giderek iki kolum önde uzanıyorum ve geri yerime geliyorum. Sırtım dik, kuyruk sokumumu altıma aldım C şekline ve ardından kalktım. Bu sayede tabii ki herkes hissetti, karnımızı hissediyoruz. Omurgam uzun, kollarım önde, sırtım dik, göğüs kafesim çok yukarıda değil, kalpler sevgi dolu. Evet, omurga hazır ve kuyruk sokumunu altına al, geri, hop, kalk. Tekrar iki, on beş tekrar yapacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Son kez. Şimdi aynısına bir de rotasyon ekleyeceğim. Bu sayede yanlarımızı, bel çevremizi de hissedeceğiz. Omurga uzun, sırt dik. Çevir omurganı, rotasyon yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İşte bu. Şimdi birazcık kuyruk sokumu altıma aldım. Ellerimle de hafif destek verdim. İki ayağımı kaldırdım yerden, hop. Bir, iki, tek tek. Üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, çok az kaldı. üç, on dört, on beş, on altı, dört, üç, iki. Haydi şimdi ikisi birden. Kuyruk sokumu altımızda, karnımız içeride, eller önde destek oluyor. Belimiz arkadan destekleniyor. Bu sefer çift bacak. Çift bacak.
altı, yedi, sekiz, dokuz, son. İşte bu. Şimdi topumuzu arkadan aldık. Sırtımız dik, ayaklarımız mat genişliğinde açık, omurgamız uzun. Elimizle topu ileriye doğru yuvarlayacağız. Ve teker teker omurgayı kaldıracağız. Spine flexion, omurga uzun. Başın tepesiyle ileriye doğru uzadım, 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 uzadım. Hop. Ellerime basarak kalktım. İşte bu. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, son üç, son iki ve son kez. Şimdi yavaşça stretching kısmındayız. Öncelikle çektik parmakları, iyice uzandık. Bir tane nefes al büyük. Ver nefesini. Şimdi tek ayağımı çektim. Sıra diğerinde. Şimdi ikisini birden tuttum. Oh. Evet. Şimdi yana doğru çevirdik bacağı. Omurga uzun. Uzan yukarıdan. Gövde hala bende. Evet. Gövde kameraya bakıyor. Ama gövdenin yanı da bu arada esniyor. Sırada diğeri. Evet. Al yandan uza. Yukarıdan tut ayağı.
Evet. Şimdi ikisi birden ileriye doğru. Pancake stretch. Bu antrenmanımızın da sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanımızda bu sefer lastiklerimizi yanımıza hazırlamayı unutmayacağız. Bu antrenmanı benimle yaptığınız için çok mutlu oldum. Teşekkürler. Sevgiyle kalın.